Demirtaş'ı çıkaracağız diyor. on dört Mayıs'taki seçim işte bu çocukla Demirtaş'ın arasında olacak dostlar. Ve biz bir tercih yapacağız. Ya bu çocuğun gözyaşlarının yanında duracağız ya da Başak Demirtaş'ın attığı o tehditlere boyun eğeceğiz. Ben kendi çıkarlarım, kendi hissiyatlarım, kendi düşüncelerim doğrultusunda ben bu çocuğun bu duruşuna, bu gözyaşlarına sırtımı dönemem ben. Kim dönerse dönsün. Kim vazgeçerse vazgeçsin bu kavgadan, bu davadan. Yok aga yok. Kim dönerse dönsün. Ben bu yoldan ve bu davadan dönmeyeceğim, vazgeçmeyeceğim. Ölümüne kadar. Sonunda ne varsa, sonunda ne varsa, nereye çıkarsa çıksın. Dirhem korkmak yok. Dirhem geri adım atmak yok. Selahattin Demirtaş'tan mesaj getiriyorlar bize. Ve bunu alkışlayan, buna sosyal medya hesaplarından like atanlar son üç beş yıldır Apo'nun kardeşini niye T R T'ye çıkardınız diye hesap soran iki yüzlü, şimdi gevşekler diyeyim, öbürünü diyemiyorum. Terör sevicilerinin, bu ülkenin başına kırk yıldır bela olmuş, kırk bin vatan evladını toprağa koyduğumuz bu terör illetine, o terörist köpeklere arka çıkan Selahattin Demirtaş'ın mesajlarını getirip böyle aleni bir şekilde önümüze koyuyorlar. Bunlarla mücadele edeceğiz. Birileri bunu ister tehdit olarak algılasın, ister ne olarak görüyorsa görsün. Şu P K K terör sevicilerinden, onların o P K K'lı teröristlerin, itlerin, hainlerin, o köpeklerin giydikleri kıyafetlerle kameralara karşı gelip böyle poz verenler var ya, hesaplaşacağız herkesle. Şu çocuğun babasını katleden, şehit edenler var ya, onlarla şu Eren Bülbül'ün annesinin arasında bir tercih yapacağız. Eren Bülbül'ün davasını mı güdeceğiz, yoksa o P K K'lı itlerin, köpeklerin yapmak istedikleri, oluşturmak istedikleri alana mı destek vereceğiz?
Şimdi video ne güzel bir alet değil mi sevgili dostlar? Dostlarım böyle bir şey vardır. Rüzgar gülü vardır. Rüzgar böyle ne taraftan eserse rüzgar gülü de o tarafa döner. Böyle bu taraftan eserse bu tarafa döner. Bu taraftan eserse hop bu tarafa döner. Ama rüzgar gülü hep döner böyle. Rüzgarın yönüne göre şekil alır. Şimdi bu siyaset uzmanı, her şeyin uzmanı, yeraltı kaynakları uzmanı seçimden önce bu seçim Selahattin Demirtaş'la bu çocuğun arasında bir seçimdir deyip Google'dan bir ağlayan şehit çocuğu fotoğrafı aratıp bulmuş, onu koymuş, ajitasyonunu bir güzel yapmış. Ama çocuğun adını bile söyleyemiyor, ben söyleyeyim. Şırnak'ta Eren Abluka operasyonunda kahpe teröristler tarafından şehit edilen Nimet Encü'nün oğlu, on üç yaşındaki oğlu Ozan Encü. O zaman on üç yaşındaydı. Şimdi on beş yaşında. Ozan Encü o çocuğun adı. Bu çocuk diye işaret ettiği çocuğun adı. Şimdi bugün Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması hayırlı olacaktır diye açıklama yapıyor Devlet Bahçeli. Şimdi de konuşsana böyle Abdurrahman. Şimdi de konuşsana böyle. Konuşamay mısın? Yemay mi? Olmay mı? Yapamay mısın? Konuş şimdi de. Hadi. Ben hiçbir şeyi merak etmiyorum. Neyi merak ediyorum biliyor musun? Gerçekten laf sokmak için söylemiyorum buna. Merak ediyorum, sizin yüzünüzde kızarmak gibi bir meziyet var mı? Hiç utanma duygusu taşıyor musunuz siz? Ben bunu çok merak ediyorum.
Ne diyor Selahattin?